Ella, kaydırak oyununa hazır mısın? Hadi başla, kaydır oyuncaklarını, başla. İçine at, tamam mı? Aferin. Şimdi devam et. Aferin Ella ya. Devam. Vay, çok iyi kayıyorlar. Kaydır kaydır, yukarıdan kaydır, en yukarıdan. Oo, aslan da kaydı. Düştü. Onu da at. Ah, düştü o da. At at, devam et bakalım, neler atacaksın içine. Aa, dışına düştü o. Evet, içine düştü. Düzeltelim onu.
Anne seçelim.
Düzelttim. Devam et bakalım. Başka neler geliyor oyuncak kutusuna? Oo, ördek de geldi. Devam et bakalım, başka neler var? Aa, küçük beyaz oyuncak. Çok tatlı. Ay, bu ne? Ay Ella, bu ne?
Bu ne?
<laughs> Bu çok kötü duruyor.
<laughs>
Hadi kaydır bakalım en yukarıdan. Öyle atma, böyle kaydır bak. Böyle kat. Wow, çok iyi kaydı. Pepe'de mi sıra? Pepe'yi en yukarıdan kaydırsaydın Ella. Biraz daha yukarı kaydır bak böyle. Bak bunu buraya kat. Dur yavaş. Kat. Kaysın bakalım. Aa, yere düştü Pepe. Dur düzeltelim onu. Aa, sırada ayıcık var. Kaydır. Biraz yan kaydı sanki bu. O kırmızı ayı. Kocaman, ona sığdıracağız. Aa, yer kalmadı. Ella, yer kalmadı. Ne yapacağız? Birazcık dışına mı çıkartsak? Dışarı mı atsak bu oyuncakları biraz? Kaydır bakalım. Kaydır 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 kaydır. Aa, ters takla attı. <laughs> Ters takla attı, gördün mü? Sıra kimde olsun? Hayri at, Hayri at. Hayri at bakalım nasıl kayacak o? Aa, ters kayıyor Hayri. Ters kayıyor illa. <laughs> Ters kaydı, gördün mü?
Kız kırmış.
Ters oldu bak. Tersten bakıyor bana.
Anne adakta kaç olmuş.
Evet Hayri ters oldu. Ters kaydı kızım. Düzelt onu. Kaysın bir daha, bir daha kaysın. Tamam Hayri bir daha kaysın. Ay yine mi ters? Düzeltseydin keşke. <laughs> Bunu da katalım buraya. Sırada kim var? Koyun var orada, koyun. Koyununu al yap. Koyununu kaydır bakalım. Nasıl kayacak? Aa, her yeri kapladı bu koyun.
Anne bu yere sevdin bu yere.
Aa, bebeğin kaldı orada. Minik bebeğin kaldı. Onu da al. Onu da al bakalım. Kaydır bakalım onu da, nasıl kayacak şimdi? O nasıl kayacak? Düzgün kaydır. <laughs> Hepsi ters kaydı. Arkadaşlar görüşürüz.
Arkadaşlar görüşürüz.